Mısın?
Kayarım, kayarım.
Benim.
Nereden kaysın büyük annen hayatım?
Benim kandelamda.
Küçük kaydıraktan nasıl kaysın büyük annen?
Hayır o öyle çok bir düşsün havaya.
Büyükten kayabilir mi halacığım?
Hayır.
Büyük annesi kayar mısın kaydıraktan?
Kayarım.
Ela için yapar mı?
Hiç giderim.
Hayır. Sen çocuklar için kay.
Evet.
Çocuklar için olanından mı kaysın?
Evet. Bak.
Nereye götürüyorsun büyük anneni?
Onu ona gösterince onu
Oyun alanını gösterecek sana.
Ay, ay gördüm ben ya.
Hayır göstereceğim şimdi. Ama bu sevgi de kötü kötü. Aa çocuğun elindeki bunu almış. Bunu unutmuş ki.
Bura oyun alanı mı? Çocuklar için mi?
Evet. Bak burada koronavirüs var içi kapalı.
He. Evet, okuyor bak Ela. Ne yazıyormuş orada Ela?
Koronavirüs var. Bak burada biraz görmüşler.
He.
Yarın bir kere bakarız tamam mı? Geliriz de.
Tamam açık suya bakalım.
Tamam.
Aa, burada Ela'nın havuzu mu?
Aa, hava hava ama burada aa, çocuk havuzunu kapıyı açık bırakmışlar.
Efendim? Aa neden acaba? Niye bıraktılar acaba Ela?
Çünkü güneş gittiği için.
Ela gel büyük anneni buraya götürelim. Görsün o görmedi.
Ver elini. Elini ver.